Kaza D-100 karayolu Bolu Elmalık mevkiinde akşam saatlerinde meydana geldi. İstanbul'dan Ankara istikametine gitmekte olan Osman Öztürk idaresindeki 14 DM 858 plakalı arazi aracı sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda yol üzerinde bulunan uyarı tabelasının ayağına çarptı.
Çekici çağırıyor. Akrabalar hepsi geliyor. Evet, 536. 452.
Çarpmanın etkisiyle ışıklı tabela yola devrilirken sürücü yaralandı. Sürücüye ilk müdahale olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılmasının ardından hastaneye kaldırıldı.
Yok mu? Tamam o zaman. O zaman tek kazamız, tek olayımız var.
Devrilen ışıklı tabela nedeniyle yol uzun süre trafiğe kapandı. Tabelanın kaldırılması ile yol trafiğe açıldı. Kaza ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
452. 0.